Gideceğimiz güzergahta eksik çocuklarımız var mı?
Şu an yok. Ee, ilk olarak gideceğimiz güzergah Asel Yaren'e gidiyoruz önce. Sonra
Ayaklarım üzerinde, üzerinde eşimin sayesinde durabildim. Hani o bana destek verdi. E, ehliyetimi almamda o yardımcı oldu ve ben e, açıktan ortaokul ve liseyi bitirdim eşimin sayesinde. O destek verdi. Okuyabilirsin Dilek dedi, yapabilirsin. Ve yaptım. Lise mezunuyum açıktan. Ve ehliyetimi de aldım. Çok böyle imrenerek yani hayranlıkla bakıyor. İlk şoför, yani bayan şoförlere. İlerledik ilerledik yani üç araba, sonra beş, sonra altı, sonra yedi. Hem özel kolejlere gidiyoruz, ilkokul, ortaokul, lise. Yani her yere gidebiliyoruz. Modern evlerdeki liselere de gidiyoruz. İmam hatiplere de gidiyoruz. Yani bayan şoförlerimiz daha çok istekli. Daha yani o şoför, bayan şoför olduğu zaman daha çok seviniyor aileler. Ondan sonra çocuklarımız daha iyi oluyor. Araçlarımı çoğaltarak daha çok bayan eleman, daha çok bayan şoförlerimize destek amaçlı. Bak istiyorum, hedefim o.
Kapıyı kapatmalıyım. Onu da kapatmalıyım. Aracım çalışmaz. Ay. Okul bu dönemin başından beridir şoförlük yapıyorum. Severek yaptığım için de tabii ki de Kolaylıkla yapıyorum diye söyleyebilirim. Çocuklarımla hem anne hem baba şefkatiyle aslında yaklaştığım için biraz işim daha zor diyebilirim. Fakat sevince zorlar kolaylaşıyor tabii ki de. Bu işin de çalışma şartları e, saat odaklı, saatlerimizin daha part-time saat olarak düşünürsek onlara da zamanı kolaylıkla ayırabiliyorum. Ki onlar da zaten hani bu durumu kabul etmiş durumdalar ve bundan benim mutlu olduğumu bildikleri için çocuklarım da bu konuda bana destekler. Eşim de öyle.
Evet.
Özlem Hanım, öğrencilerimiz tam mı? Eksiğimiz var mı?
Yani buradan alabiliriz öğrenci.
Ömrüm yettiğince de yapacağım. Alkışlıyorlar bazen öyle ya, okey e, veriyorlar, yapıyorlar. Hani helal olsun sana diyorlar. Yapıyoruz. Çok güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Herkes tebrik ediyor. Bıraktığım zaman da torunlar, torunlarımla zamanımı geçirmek istiyorum. Bütün bayanlara diyorum ki hiç boşuna evde oturmayın. Elinizden ne iş geliyorsa şoförlük değil ne olursa yaparlar. Bak hosteslik de yapabilirler. Yani en güzel şey bir anneye yakışan çocuklarına bakmak. Biz de serviste çocuklara yavrumuz gibi bakıyoruz.